Gençler merhabalar. Evet, iki bin yirmi beş T Y T Kimya kampıyla tekrar birlikteyiz. Arkadaşlar bu dersimizde bu defa kimyanın alt disiplinlerini göreceğiz. Öncelikle kimya diğer e, doğa bilimleri gibi arkadaşlar, yani fenni bilimler gibi çok geniş bir çalışma alanına sahip olduğu için e, kimyayı daha iyi incelemek için ne yapıyoruz arkadaşlar? Alt dallara ayırıyoruz. Bunu arkadaşlar zaten nerede de yapıyoruz? Matematikte de yapıyoruz, fizikte de yapıyoruz, hepsinde yapıyoruz. Neden? Çünkü çok geniş bir çalışma alanına sahip oldukları için. Öncelikle biyokimya arkadaşlar nedir ve neyi inceler? Bakın biyo canlı bilimidir. Canlı kimyası, yani canlıların yapısında bulunan kimyasal maddelerin arkadaşlar oluşum süreçlerini ve yapılarını inceler. Mesela insanoğlunun yapısına baktığımızda arkadaşlar işte ne var? Yağlar var, karbonhidratlar var, proteinler var, nükleik asitlerden D N A ve R N A var. Bu gibi arkadaşlar canlı yapısındaki maddeleri eğer inceleme ile ilgili bir şey görüyorsanız bu biyokimyanın çalışma alanı içerisindedir. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi <clears throat> analitik kimya. Arkadaşlar bu çok önemli. Çok fazla sorusu geliyor. Ö S Y M de bunu sordu zaten. Maddelerin kimyasal bileşenlerinin arkadaşlar niteliğini ve niceliğini inceler. Mesela şeker pancarındaki şeker oranı arkadaşlar. Mesela gübredeki azot miktarı ya da gıdalardaki zararlı kimyasal maddelerin tayini ya da suyun içerisindeki mineral miktarı gibi gibi gibi. Yani arkadaşlar siz bir maddenin içerisindeki bileşenlerin ne olduğunu ve bunların ne kadar olduğunu inceliyorsanız bu analitik kimyanın inceleme alanına girer. Buraya dikkat edeceksiniz. Bir madde verecek ve içindeki maddelerin arkadaşlar hem niteliğini hem de niceliğini, yani hem miktarını hem de içerisinde nelerin olduğunu inceliyorsanız bu analitik kimyanın çalışma alanındadır. Mesela diyelim ki kanın içerisindeki arkadaşlar al yuvar miktarı. Mesela bu da analitik kimya. Neden? Bir maddenin içerisindeki başka bir maddenin miktarını inceliyorsunuz. Evet, organik kimya denilince arkadaşlar aklımıza karbon kimyası gelecek. Arkadaşlar organik maddeler genelde karbon ve hidrojen bileşiklerini içerirler. Ama her karbonu ve hidrojeni içeren organiktir de diyemezsiniz. Buna dikkat etmenizi özellikle istiyorum. Mesela şuraya baktığımızda bakın karbon monoksit, karbondioksit, karbonat kökü, siyanür ya da karbür bileşikleri yapısında karbon olmasına rağmen bunların hepsi inorganiktir arkadaşlar. Organik değildir. Evet. Mesela <clears throat> C A C L dört bu sadece karbon içeriyor, hidrojen içermiyor ama bu organiktir.
Gibi gibi. Ya da arkadaşlar H iki C O üç. Bakın karbon, hidrojen, oksijen içeriyor karbonik asit ama inorganiktir. Mesela karınca asidi H C O O H dediğimiz <clears throat> formik asit, bu organiktir. Yani arkadaşlar burada istisnalar var ama genel olarak karbon ve hidrojenleri içerdiği zaman biz bunlara organik maddeler diyoruz. Bunlara dikkat etmenizi istiyorum. Organik maddeler arkadaşlar karbon bileşiklerini incelediği için, yani burada karbon bileşiklerinden arkadaşlar oluşan ilaçlar, boyalar, polimerler, <clears throat> fosil yakıtları gibi hepsinin arkadaşlar e, hepsi yani organik kimyanın çalışma alanı içerisine girerler. Buna dikkat etmenizi özellikle istiyorum. Şimdi arkadaşlar buna bir örnek üzerinden gidelim. Şimdi bakın, analitik kimyanın çalışma alanını istiyor. Analitik kimya ne arkadaşlar? Bir maddenin içinde başka bir maddenin niteliğini ve niceliğine bakacağız. Yani mesela atmosferdeki karbondioksit miktarı. Bakın atmosferin içerisindeki başka bir maddenin miktarına baktık. Analitik. Sudaki ağır metallerin tayini. Mesela burada arkadaşlar ağır metallerden kastımız kimdir? Mesela cıvadır arkadaşlar. Mesela sudaki cıva miktarı. İşte bu da nedir? Analitik kimyanın çalışma alanı. Salisilik asitten aspirin sentezi. Arkadaşlar bu bir sentez olayıdır. Dikkat ederseniz içeriğindeki maddeden değil yeni bir madde oluşturuyorsunuz burada. Bu yüzden bu cevap olmaz. bir, iki cevap olacaktır. Hangileri organik kimyanın çalışma alanına girer? Arkadaşlar organik olmasını bekliyoruz. Bakın bu yemek tuzu inorganiktir. Karbondioksit karbon taşımasına rağmen az önce inorganik olduğunu söyledik. Evet, formik asit, karınca asidi az önce anlattım arkadaşlar, organiktir. Metan gazı arkadaşlar organiktir. Etil alkol, alkollerin hepsi organiktir arkadaşlar. Bu şekilde bu üç tanesi organik kimyanın çalışma alanındadır. Evet, inorganik kimya ne arkadaşlar? İşte özellikle mineraller, asitler, bazlar, tuzlar, mermer, seramik gibi arkadaşlar maddeler inorganik kimyanın çalışma alanına girer. Çünkü bunlar arkadaşlar organik değildir. Asitlerden istisnalar vardır ama arkadaşlar şu anda oraya girmeyeceğiz. T Y T için bunu böyle bilmemiz yeterlidir. Evet. Mesela fiziko-kimya arkadaşlar aslında bu fizik ve kimyanın ortak bir alanıdır. Hem fiziğin hem de kimyanın arkadaşlar özellikle iş ve enerji dönüşümleri ve arkadaşlar tepkimelerin verimleri, özellikle termodinamik fizik ve kimyanın ortak çalışma alanına girer. Polimer kimyası adı üzerinde arkadaşlar, yani monomerler bir araya gelecek. Bakın şöyle monomerler bir araya gelecek. Bunları arkadaşlar alıyorum ve büyük bir tane yeni polimer oluşturuyorum. Mesela örnek verelim arkadaşlar. Mesela Vinil klorürleri arkadaşlar böyle binlerce binlercesini bir araya getirirseniz polivinil klorür olur. Ya da polietilen tereftalat, P E T arkadaşlar, teflon, kevlar, naylon, kauçuk, selüloz, protein gibi maddeler. Mesela proteinleri biyolojiden de biliyorsunuz. Amino asitler bir araya gelir. Neyi oluşturur arkadaşlar? Proteinleri oluşturur. İşte monomerler, yani küçük parçalardan büyük parçaların oluşumu varsa arkadaşlar, mesela burada P V C, P E T, teflon, kevlar, naylon arkadaşlar, kauçuk, selüloz, bunların hepsi monomerlerden oluşmuştur. Mesela selüloz glikozlardan oluşmuştur arkadaşlar. Bunun gibi yani polimer kimyası polimaddeleri, yani büyük molekülleri, yapısında monomer olan büyük molekülleri inceler. Endüstriyel kimya ise arkadaşlar özellikle bakın sanayide e, insanların ihtiyaç duyduğu kimyasal maddelerin üretimini sağlar. Mesela çimento, deterjan, sabun gibi maddeler. Bunlar aklımıza gelecek arkadaşlar. Şimdi hangi örnek kimya alt disiplini ile yanlış eşleştirilmiştir? Arkadaşlar inorganik kimya, evet mineraller, seramik dedik. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Endüstriyel kimya, evet deterjan üretimi, sabun üretimi, bunlara dikkat etmeniz lazım. Evet, işte şuraya geldiğimizde analitik kimya, suyun pH miktarı arkadaşlar. Mesela biyokimya, canlılardaki proteinlerin incelenmesi. Polimer kimyası, ilaç sentezi diyor arkadaşlar. Bu polimer kimyasına girmez diyoruz. Çünkü dediğimiz gibi arkadaşlar monomerlerin bir araya gelmesi çok önemli polimerlerde. İnorganik kimya hangilerinin yapısını inceler? Arkadaşlar şeker organiktir. Bakın C altı, H on iki, O altı glikoz. Bu yüzden inorganik kimya ya da anorganik kimyanın çalışma alanı içerisinde değildir. Mermer ve seramik gibi yapıları alabiliriz diye söylemiştik ve cevap Denizli olacaktır. Şimdi arkadaşlar kimyanın çalışma alanlarına baktığımız zaman ilaçlar, işte arkadaşlar suyun ve havanın arıtılması ya da kumaş, kıyafetler arkadaşlar, dekorasyon ürünlerinin arkadaşlar işte sanayide üretilip hazır hale geçire, gelene kadar geçirdiği süreçleri tekstil sanayisi inceler. Yine gübreler tabii ki kimyanın çalışma alanına girer. Toprak verimini artırmak için. Yine arkadaşlar petrokimya, petrol veya doğal gazla üretilen kimyasal maddeleri inceler. Boya arkadaşlar estetik ya da koruyucu amaçlarla yüzeylere uygulanan kimyasal bir maddedir. Tabii ki arkadaşlar bunların hepsi kimyanın çalışma alanı içerisindedir.
Evet. Şimdi burada şöyle bir notumuz var. Sağlık alanında kullanılan ilaçların keşfedilmesi ve sentezinin incelenmesini arkadaşlar inceleyen alt dala arkadaşlar farmasötik denir. Bilmemiz gerekiyor mu? Gerekmiyor. Arkadaşlar ek bilgiler olarak kitaptaki notları size söylüyorum. Evet, petrokimya alanında kimya sanayisinin en büyük kuruluşlarından birisi ülkemizdeki Petkim'dir arkadaşlar. Bunları da söylemiş olalım. Şimdi hangileri petrokimyanın arkadaşlar ürettiği maddelerdendir? Bakın petrol olacak ve doğalgaz olacak. Bakın yakıt, gaz yağı, lastik arkadaşlar. Lastik de arkadaşlar petrol ürünüdür. Bunu unutmayın. bir, iki ve üç olacaktır cevap. Mesela hangileri bir arıtma yöntemidir? Suyun ve havanın temizlenmesine dikkat etmemiz lazım bu soruda. Bakın ağır metallerden, e, metallerin endüstriyel atık sulardan uzaklaştırılması. Bakın suyun arıtılması var. Yine ipek ve pamuk gibi elyafların boyar maddelerle etkileştirilmesi. Arkadaşlar burada bir ayrıştırma yoktur. Fabrika bacalarından çıkan ve çevre kirliliğine neden olan gazların tutulması. Bu da havanın temizlenmesi işlemidir. O zaman bir arıtma yöntemidir ve cevabımız Denizli'dir. Evet arkadaşlar, kimya ile ilgili meslekler. Kimyager arkadaşlar kimyayı atom ve molekül düzeyinde inceler. Arkadaşlar kimya, e, kimyagerlerin özellikle ürettiği maddeleri sanayide uygun hale getiren kimya mühendisidir. Kimyagerlerin arkadaşlar tasarladığı maddeleri endüstriyel olarak arkadaşlar verimli ve ekonomik olarak üretmek için özellikle sanayide ve fabrikalarda çalışan kişilerdir. Kimyagerler arkadaşlar daha çok laboratuvar üzerinde iş yaparlar. Kimya öğretmeni zaten biliyorsunuz okullarda kimya dersini anlatan. Eczacı arkadaşlar zaten doktorların verdiği reçetedeki ilaçları hastalara veren kişidir. Metalürji mühendisi ise arkadaşlar organik ve inorganik kökenli sentetik veya doğal ham maddelerden arkadaşlar bakın metal, seramik, kompozit, polimer gibi maddelerin üretilmesinde rol oynar. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bunlar da arkadaşlar bir daha bir tekrarlayalım. Kimyager, bakın kimya ile ilgili meslekler: kimya mühendisi, kimya öğretmeni, eczacı, metalürji mühendisi. Bu hepsi arkadaşlar kimya ile ilgili mesleklerdendir diyebiliriz. Şimdi konumuzu bitirdik gençler. Artık test çözmeye başlayabiliriz. Evet. Şimdi arkadaşlar birinci sorumuzla bakalım. Sanayide önemli bir element olan krom, kromit mineralinin saflaştırılmasıyla arkadaşlar, kromit mineralinin saflaştırılmasıyla elde edilir. Evet. Şimdi arkadaşlar Kromit mineralinin saf, e, saflaştırılması, burada hatalı bir yazım var. Aşağıdaki kimya disiplinlerinden hangisinin çalışma alanına girer? Arkadaşlar bakın, mineral görüyorsanız hemen inorganik kimya diye yapıştıracaksınız. Hangilerinin üretildiği tesislerde kimyager çalışır? Arkadaşlar kimyanın olduğu her yerde kimyager çalışır. Boya sanayisinde kimya vardır, petrolde kimya vardır, ilaç sanayisinde kimya varsa o zaman kimyager de bunların her, her birinin laboratuvarlarında tabii ki çalışır. Aşağıdaki çalışma alanlarının hangisinin temelinde kimya bilimi yoktur diyor arkadaşlar. Kimya biliminin olmadığını söylüyor. Petrol arkadaşlar zaten petrokimya demiştik. Gıdaların raf ömrünü uzatmak için arkadaşlar, evet özellikle burada arkadaşlar üretilen maddeler gıdaların arkadaşlar katkı maddeleriyle gıdaların raf ömürleri ne yapılır? Uzatılır. Yine kimyagerlerin arkadaşlar çalıştığı bir alandır. Gübre ve tarım ilaçları zaten arkadaşlar bunu özellikle söylemiştik. Yani toprağın verimini artırmak için arkadaşlar gübrenin üretilmesi ve tarım ilaçlarının üretilmesi kimyanın çalışma alanındadır. Yeni nesil akıllı binalar yapmak arkadaşlar bu inşaat mühendisi ve fiziğin mekanik alt dalı alanına girer. Bunun kimya ile bir alakası yok. Bakteri üretmeyen, evet arkadaşlar boyalar denilince aklımıza yine kimya gelecek. Buradaki her bir ürünün ne olduğunu değil arkadaşlar, şifre kelimelerden gideceksiniz. Bakın petrokimya, bakın gıdaların raf ömrünün uzatılması, gübre, boya, bu gibi maddelerle şıklardan gitmeniz gerekiyor. Her bir maddenin öyle işte örneğini, doğadaki örneğini bilmenize gerek yok. Böyle e, sorulara yaklaşmanızı istiyorum. Kimyanın endüstri alanları ile ilgili hangisi doğrudur? Arkadaşlar arıtım zaten ne demiştik? <clears throat> Mesela suların arıtılması işlemidir. Doğrudur. Bakın sadece şifre kelimelerden gideceğim. Petrokimya, petrol ve doğalgaz. Doğrudur. Tekstil endüstrisi. Tekstilde ipliğin elde edilmesi arkadaşlar zaten adı üzerinde tekstilde iplik, boya, kumaş gibi maddelerin arkadaşlar incelendiği bir alandır ve cevap Edirne'dir. <clears throat> Kimya disiplinlerinden hangilerinin çalışma alanı yanlıştır? Arkadaşlar fiziko-kimya özellikle termodinamik iş ve enerji üzerine çalışır. Evet, o zaman şöyle eşleştirdik, doğrudur. İnorganik kimya arkadaşlar plastik organiktir bir kere. İkiyi hemen eliyorum. Biyokimya canlı kimyasıdır. Evet, karbondioksit diyor. Arkadaşlar karbondioksit inorganiktir. Oysa biz canlının yapısındaki maddeleri inceliyoruz ve yalnız bir doğrudur. Hangisi yanlıştır diyor tabii ki iki ve üç.
Evet, üç tane bilim insanı lityum iyon pilleri ile iki bin on dokuz yılında Nobel Kimya Ödülünü aldılar. Arkadaşlar lityum iyon pilleri. Bir kere arkadaşlar dikkat ederseniz lityum dediğimiz bir mineraldir, elementtir arkadaşlar. Buna dikkat edeceğim. Bu bir. Peki arkadaşlar bakın pil diyor. İşin içine pil girdiği zaman bu sistemin mekanik bir aleti çalıştırması söz konusudur. Yani dolayısıyla enerjinin olduğu bir sistemdir. Arkadaşlar çünkü enerji dönüşümlerinin veyahut da işte enerjinin depolanmasını, iş ve enerji prensiplerini inceleyen alt dal fiziko-kimyadır. Fiziko-kimya. Çünkü arkadaşlar pil ne işe yarar? Kendi kendinize şöyle bir soru sorun. Enerji depolar. Evet. Bu enerjiyi arkadaşlar istediğiniz alette kullanırsınız ve tüketirsiniz. Bir yerde enerji varsa arkadaşlar o zaman aklınıza ne gelecek? Fiziko-kimya gelecek. İşte cevap C seçeneğidir. Evet gençler, bu şekilde kimyanın alt disiplinlerini ve kimya ile ilgili arkadaşlar meslekleri bitirmiş olduk. Bundan sonraki dersimizde ise arkadaşlar artık <clears throat> element, bileşik ve karışımlar deyip kimyanın sembolik diline geçiş yapacağız. Videoları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Orbital yayınlarının bu notları için de arkadaşlar bunu hazırlayan öğretmen ve yazar kadrosuna özellikle teşekkür ediyoruz. Güzel sorular, öğretici sorular, konuyu pekiştirici sorular yazılmış. Bu şekilde arkadaşlar daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.